Merhaba, benim adım Zeynep Yılmaz. Maltepe Nazmi Duhani İlkokulu 4A sınıfı öğrencisi ve teknofest insanlik yararına Teknoloji Yarışması 660355 nolu teknolojik mini sera projemizin takım kaptanıyım. Projemizin çıkış fikri şöyle oluştu. Hepimizin evlerde rahatlıkla çiçek büyüttüğümüze göre neden evlerimizde bitki yetiştirmeyelim dedik. Düşündükçe projemiz bir mini sera, hatta teknolojik bir mini sera haline dönüştü. Önce ne yetiştirelimden başladık. Sonra bu bitkilerin sağlıklı yetiştirilebilmesi için ihtiyaçları nedir sorusuna yanıt aradık. Mevcut büyük seralarda bu ihtiyaçların nasıl yapıldığını araştırınca projemiz yavaş yavaş şekillendi. Öncelikle ışık görebilen bir üst yapı ile toprağın olacağı bir alt gövde olmasına karar verdik. Sonrasında su, ısı, ışık, nem ve hava sirkülasyonu için çözümlerimizi geliştirdik. Bitkiler belli periyotlarda sulanması gerektiği için bunu otomatik olarak yapabilecek zaman sensörü kullanılması gerektiğine karar verdik. Isı ve ışık için lambalar kullanacağız. Öyle ki bu lambalar sıcaklığı ölçen bir termometre sensörüyle ihtiyaç anında yanacak ve kapanacak. Nem azaldığını nem ölçen sensör vasıtasıyla öğreneceğiz. Uygun nemde ortama su püskürterek sağlayacağız. Hava sirkülasyonu periyodik olarak çalışan küçük bir fan yardımıyla yapacağız.
Bu projemizde en çok şehirlerde en tarımdan uzak büyüyen çocuklar sevinecek. Bu sistem öğrendiğinde aileler kendi seralarını istedikleri büyüklükte yapabilecek duruma gelecekler. Çünkü taze, ucuz ve sağlıklı. Maydanoz, marul, roka, nane ve benzeri yeşillik elde etmiş olacaklar.
Ben Emir, tesisat planının hazırlanmasından ve ekilecek bitkilerin ihtiyaç listesinden sorumluyum.
Ben Aktan. Çiçek, toprak, gübre, bitki tespitinden sorumluyum.
Ben Kaan, tedarik sonrası tüm montaj işlerinden sorumluyum.
Ben Burak, tüm tesisatların tedarik edilmesinden sorumluyum.
Ben Cankut, Mini Sera'nın dizayn işlerinden, ekim sonrası işleyişin takibi ve eksiklikleri tespit ederek projenin tamamlanmasından sorumlu olacağım. Projemize danışmanlık desteği veren değerli öğretmenimiz Mürvet Hanım'a ayrıca çok teşekkür ediyor.
Bitti.